Tanıyalım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bizim burada amacımız hiçbir kuruma karşı bir eylem yapmak değil. Günümüzde olan ortak herkesin yaklaşık 2 aydır rahatsız olduğu bir konu için burada toplandık. Konu son dönemlerde hepimizin canını yakan elektrik zamları ile ilgili. Biliyorsunuz bundan 2 ay önce Enerji Bakanlığı bir açıklama yaptı. 150 kilovata ve %127 bir zamla elektrik faturalarında yeni bir dönem başlattı. Şimdi en son Cumhurbaşkanımız bu insanların tepkisini gördükten sonra bunu 210 kilovata çıkarttı. Yalnız %127 zamı indirmedi ve 150 kilovatta olan esnafın, yani özellikle esnaf kesiminin 150 kilovatını yükseltmedi. Sadece şu anda 210 kilovata yükselen şey evlerdeki mesken. Yalnız evlerdeki meskende de Nizip için konuşuyorum ben. Şu anda Nizip'in %90'ı iskansız. İskansız yapılardan kaynaklanan nedenlerden dolayı şu an faturalar hala da 2 katına geliyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı 210 kilowatt oran şu anda insana, vatandaşa maalesef ki hiçbir şekilde bir fayda vermemektedir. Eğer 210 kilovata çıkartma şeyini, kuralını koruyorsanız Türkiye'deki bütün iskansız yapıların da meskene çevrilmesi konusunda hareket etmeniz lazım. Çünkü iskansız binalarda şu anda vatandaş elektriği 2 katı 3 katı ödüyor. Hepimizin bildiği gibi özellikle TEDAŞ'ın en büyük zulmü sayaç okuma zulmü. Arkadaşlar, dünyanın hiçbir şirketinde hem kendi elemanım olacak, kendi elemanımı göndereceğim, şu sayaç için insanlardan hırsızlık yapıp parayı çalacağım. Bu dünyanın hiçbir yerinde yok. Şunu okumak zor bir şey değil arkadaşlar. Bu zaten ben kendi şirketime, kendi şirketim elemanı olan bir vatandaş elemanıma zaten ben bu parayı veriyorum. Sigortasını yatırıyorum. Yemek parasını veriyorum. Yol parasını veriyorum. Ben bunu hırsızlık yapıp vatandaşın cebinden çalmaya ne TEDAŞ'ın hakkı var ne ülkede herhangi bir kurumda bulunan kişinin hakkı vardır. Yazıktır bu vatandaşa, sayaç okuma bedeli hırsızlıktır. Vatandaşın cebine bakmaktır. Bu hem demokrasinin olduğu bir ülkede hem de hiçbir yerde yoktur. Arkadaşlar, şu anda enflasyon açıklandı. Enflasyon oranı %48.8 açıklandı. Şuradaki vatandaşa sorun. Emin olun hiç kimseyi %48.8'e bunu inandıramazsınız. Şu anda vatandaş %80 seviyelerindeki bir enflasyonla boğuşmak zorundadır. Şu anda günümüzde 1,5 milyar, 2 milyar elektrik faturası geliyor. Şu memlekette 2 milyar, 1,5 milyar kira ödeyen insanlar var.
4250 lira alıp da 1,5 milyar elektrik faturası ödeyen bir kişi nasıl evini geçindirsin? Nasıl asgari ücretli gitsin evine baksın? Yazıktır, günahtır. Elektrik bu kadar insana zulm etmemesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki biz diyor elektrik faturalarında şimdi normale gittik diyor. Arkadaşlar, sarayın faturasını biz ödemek zorunda değiliz. Sarayın şu anda elektrik faturası yaklaşık 100 bin lira geliyor aylık. Bunun masrafını vatandaş cebinden niye ödesin? Kendisi de buyursun elektrik faturasını ödesin, vatandaşın halini anlasın. Öyle oradan konuşmakla olmuyor. Bugün sayaç okuma bedelinden tutun, özellikle vatandaş gidiyor, ödeyemiyor, onun parasını kesiyor, para kesimi 50 lira 100 lira para alıyor. Bunu faturaya yansıtıyor. Yazıktır, günahtır. Ödeyemeyeni iki katına çıkartıyor. Bu elektrik zulmüne son verilmesi lazım. Bu elektrik zulmü vatandaşı artık çileden çıkartmak üzere. Aynı şekilde doğalgazda da insanlar mağdur durumda. İnsanlar doğalgazda da sıkıntı çekmektedir. Bugün 4 milyar 250 alan asgari ücretli 1,5 elektrik öderse, 1 milyar doğalgaz öderse bu adam nasıl geçinsin? Hele bir de üstüne kirayı korsa bu vatandaş nasıl geçinsin? Bundan dolayı biz buradan Nizip halkı olarak, özellikle ben siyasi bir ilçe başkanıyım ama ben bu işi halk için yaptım. Burada herhangi bir siyasi kimseye karşı bir şeyimiz yok. Cumhurbaşkanımdan rica ediyorum bu elektrik faturalarına çare bulsun. Özellikle Nizip için söylüyorum. TEDAŞ'ta belediye 2004 yılında iskansız binalar için, kaçak binalar için elektrik için anlaştı. Bu 2004'ü neye göre anlaştılarsa şimdi 2018'e, 2020'ye anlaşsınlar ki vatandaşlar mağdur. İnsan o zaman para bulamamış, kaçak yapı yapmış, ruhsat alamamış. Bundan dolayı belediyenin ve TEDAŞ'ın buna da bir önlem bulmasını istiyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda bu bir ampul. Her ne kadar siyasi bir partinin simgesi olsa da biz siyasi bir herhangi bir eylem yapmıyoruz. Biz elektrik faturasına karşı bunu yapıyoruz. Biz diyoruz ki bu elektrik zulmü son bulsun.